hoş geldiniz. Rojbaş, Denbaş, Hun Hami Bıkheratın, Sersera, Serçava Hatine. Tabii sizler buraya ekranları başında bizleri izlemek üzere ekranları başına geçen herkesi sevgili Türkiye halklarını Den Parti adına sevgi, saygı ve dostlukla selamlıyorum. İlginiz de gösteriyor ki tarihi bir andan geçiyoruz. çok önemli bir eşikteyiz, çok önemli bir kavşaktayız. Bugün gelen mesajla birlikte bunun önemi daha da arttı. Ee, şimdi bu bundan sonraki gelişmeler neler olacak sorularınız hepsine tek tek gelmeye çalışacağım. Ama takdir edersiniz ki e, bütün sorulara cevap veremeyebilirim. O yüzden siz şimdiden en başından söylüyorum. Tekrar olabilecek soruları eleyerek lütfen mümkünse sorunuz. Ben mümkün mertebe zaten tüm sorularınıza cevap verebilmek için bugün karşınızdayım. E, Dem Parti adına. Şimdi öncelikle partimiz adına şunu söylemek isterim. Yepyeni bir sayfa açılıyor sevgili arkadaşlar, sevgili Türkiye halkları. Tarihi bir eşikteyiz ve bu tarihin içindeyiz bizler. Yani tarih biziz, tarihi biz yazacağız. Bu tarihin yazımına biz talibiz. Daha önce de söylemiştik bunu. ilk kez açıklamıyoruz. Bu süreçte yalnızca tanıklık etmiyoruz. Bu süreç bize çok hayati sorumluluklar da yüklüyor. Niye çok hayati sorumluluklar yüklüyor? Çünkü insan hayatından bahsediyoruz. Bu hafta bir kez daha gördük ki çok kıymetli bir şey bahsettiğimiz konu. Çatışmasızlık, savaş ve savaşın son bulma ihtimalinin gerçekleşmesinde her geçen gün daha önemli bir aşamaya doğru ilerliyoruz ve ilerlediğimiz her aşama hepimize yeni sorumluluklar yüklüyor. Bugün yıllardan sonra tam 26 yıl sonra ilk kez Sayın Öcalan'dan İmralı'dan bir görüntü gördük. Bütün Türkiye halkları, bütün Türkiye kamuoyu ve dahi uluslararası kamuoyu çünkü sıcağı sıcağına gelen açıklamalar ve mesajlar da var. Dünya da ilgiyle takip ediyor. Demek ki neymiş? Türkiye'nin Kürt meselesi, Türkiye'nin demokrasi sorunu yalnızca Türkiye'nin sorunu değilmiş. Bugün bir daha gördük. Hem bölgesel etkileri itibariyle hem bölgesel etkileri dolayısıyla dünyada yaratacağı etkiler dolayısıyla da yalnızca Türkiye ile sınırlı olmayan aynı zamanda uluslararası bir sorundan bahsediyoruz. O sebeple de çok tarihi bir kavşakta olduğumuzu bir daha bölgesel gelişmeleri de göz önünde bulundurarak söylemek isteriz. Yine önemli belirtmek istediğimiz bir konu Dem Parti olarak bu Türkiye'nin de ikinci yüzyılını belirleyecek tarihi bir an, tarihi bir gelişme olarak değerlendirilmeli. Yıllarca çözümün demokratik bir çözümün, barışın, eşit, adil, onurlu, kalıcı bir barışın çözümünün adresi İmralı'dan Sayın Hocalandan geçer dedik. Bugün bir kez daha görülmüş olmalıdır. Temennimiz bu. Neler söylemek istediğimiz geçen yıllar boyunca. Neden tecrit kaldırılmalı dedik. Neden sesi duyulmalı dedik. Neden sözü duyulmalı dedik. Neden çözümde önemli bir rol oynayabilir ve onun oynayabileceği rolü hiçbir aktör ikame edemez dedik. Bunlar bir hakikati tespit etmek içindi. Bunlar başkalarının söylemeye cesaret edemediği bir gerçeği göstermek içindi. O yüzden bugün gelen hem Sayın Hocalan'dan hem Sayın Cumhurbaşkanı'ndan DEM Parti ile ilgili bir takım değerlendirmeler var biliyorsunuz. Bu hafta boyunca da bir takım gelişmelere birlikte tanıklık ettik. Önce İmralı'da DEM Parti İmralı heyeti Sayın Hocalan'la görüştü. Akabinde Sayın Cumhurbaşkanı ile bir görüşme gerçekleşti. Nihayetinde bugün bir video mesaj geldi. Birkaç gün içerisinde, onun da tarihini sizlerle paylaşacağız, yeri sizlerle paylaşacağız. Silahların tümden devre dışı kalması için bir ilk adıma hazırlanılıyor. PKK tarafından yapılan açıklamalara baktığımızda da bunu görüyoruz. Tüm bunlarla ilgili detaylıca konuşacağız. Size bunları zaten söyleyeceğiz, nerede olduğunu ve tarihi de açıklayacağız. Ancak, şunu ifade etmek isteriz ki, Dem Parti olarak bu tarihsel anda tekrar kayda geçirmek için eşit, adil, onurlu ve kalıcı bir barış için, yıllardır uğruna mücadele ettiğimiz evrensel değerler için, halkların bir arada özgür yaşamı için, eşit bir kardeşlik ve demokratik bir Türkiye için dün olduğu gibi bugün de kararlı, umutlu, heyecanlı ve hazırız. Gönüllüyüz, istekliyiz, hevesliyiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi, kuşkusu olmasın. Hiçbir tereddütümüz yok bu konuda. Hiçbir ikilemimiz yok bu konuda. Hiçbir siyasi hesabımız yok bu konuda. Biz bu meseleyi yani Türkiye'de Kürt meselesinin çözümünü ve Türkiye'nin demokratikleşmesini bütün siyasi hesapların, bütün siyasi çıkarların, bütün siyasi pozisyon alışların, bütün siyasi çelişkilerin üzerinde tutuyoruz. Tekrar ediyorum. Sözüne ettiğimiz konu insan hayatı. Bugünün önünü açanlar var. Bugünlere ulaşmamızı canı pahasına sağlayanlar var. Hatta bunlardan birinin ölüm yıl dönümü yarın. Katledilişinin yıl dönümü. Mesela her günümüz böyle bir ismi yani demokratik siyaset alanının genişlemesi için hayatını, canını ortaya koymuş isimleri bize hatırlatıyor. Dolayısıyla biz Vedat Aydın'ı anarken ismini sayamayacağımız onlarca, yüzlerce, binlerce insanı birlikte anıyoruz. Onların anılarına bağlılığın nasıl bir sorumluluk yüklediğini biliyoruz, bunun farkındayız. Rolümüzün, misyonumuzun Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu demokrasinin bu soluk alamayan halimizin ancak soluklanabileceği yerin Gerçek, sahici, hakiki bir barış olduğunun farkındayız. Sorumluluktan kaçmıyoruz. Bilakis, herkesi en az bizim kadar risk almaya, sorumluluk almaya, cesur olmaya davet ediyoruz. Koşullar ne olursa olsun yapmamız gereken siyaset alanını genişletebilmektir ve bu ciddiyet gerektirir, bu sahicilik gerektirir bu cesaret gerektirir, bu özveri gerektirir, bu fedakarlık gerektirir, bu göze alabilmeyi gerektirir ve biz bunun için buradayız. Dünden de daha kararlı bir biçimde. Yeni bir sayfa açıldı dedik. Yeni dönem hepimize sorumluluklar yükleyecek dedik. Tabii ki bunun en önemli konularından biri de adalet meselesi. Bugün Türkiye'de bir yandan yaşanan adaletsizlikler, bir yandan süren antidemokratik uygulamalar biliyoruz, görüyoruz, kaygıları ve endişeleri arttırıyor. Ancak bu kaygı ve endişeleri azaltabilecek olanlar, yani Türkiye'de barışın ve aynı zamanda demokratikleşmenin yolunu açabilecek olanlar, birlikte yol almak üzere dayanışanlardır. Bizleriz. Yan yana gelişimiz arttıkça bu yolu açmak konusundaki kararlılığımız yükseldikçe endişeler ve kaygılar da azalacaktır. Yine Sayın Hocalan'ın bugünkü açıklamasına gelmek istiyorum. Çok net ifadeler var sevgili arkadaşlar Sayın Hocalan'ın açıklamasında. Hiçbir tereddüte yer bırakmayacak açıklamalar var. Üstelik satır aralarında değil. Silahların tümden devre dışı kalmasını istiyor. Bunun çabası ve mücadelesi onlarca yıldır sürüyor. Sesi bugünkü kadar koşullar el vermediği için yankılanmamış olsa da bugün ulaştığımız noktanın ardında onlarca yıllık bir çaba, uğraş, emek ve mücadele olduğunu hatırlatmak isterim. 1993'te yarım kalmış bugün yeniden siyaset alanının genişlemesi ve silahların tümden devre dışı kalması için bir yeni sayfadan bahsediyoruz. Bu yarım kalmamalı. Bu tarihi eşikte yapılması gereken her şey ama her şey demokratik siyaset alanını genişlemeye genişletmeye dönük bir biçimde yapılmalı. Nedir bunlar? Yine burada sıkça söyledik. Ne olabilir güvence sağlayabilecek şey? Hukuk olabilir. Hepimizin ortak teminatı, hepimizin ortak ihtiyacı hukuk. Dolayısıyla biz hukuk ve hukuka dair güvencelerin hiçbir kaygıya, endişeye kapılmaksızın, hiçbir siyasi hesap yapılmaksızın bir an evvel hayata geçirilmesi gerektiğini hatırlatmayı bir sorumluluk sayıyoruz. Bu da bir hakikati ortaya koymak, bu da bir ihtiyacı ortaya koymaktır. Bu da bizim görevimiz. Bunun için mecliste bulunan ya da bulunmayan, grubu bulunan ya da bulunmayan tüm siyasi partiler de sorumluluk üstlenmeli. Fikri bütün ayrılıklarını bir yana bırakıp, Türkiye'nin temel iki meselesi için ve üstelik birbirinden ayrılamaz temel iki meselesi için Kürt sorununun demokratik çözümü ve Türkiye'nin demokratikleşmesi özgür, eşit bir şekilde bir arada yaşam ve Türkiye'nin ikinci yüzyılını birlikte demokratik bir biçimde inşa edebilmek için sorumluluk üstlenmeliler. Demokratik siyaset içinde halk iradesi, halkların iradesi en çok bahsettiğimiz konu. Yani bu barış arayışının toplumsal tarafı, toplumsal yüzü ve toplumsal ayağı bu çok önemli. Bu çok önemli olduğu için bu hem toplumsal meşruiyet açısından önemli hem işte sıkça duyuyoruz bilgilendirilmiyoruz kaygılarımız var endişelerimiz var bunları gidermek için önemli. Düşünsenize şu günlerde bizim aylar öncesinde çağrısını yaptığımız komisyon kurulmuş olsaydı çok daha aktif bir rol üstlenebilirdi. Biz bu çağrıyı Aylar önceden parti adına yaptık. Meclis aktif bir rol üstlensin dedik. Meclis başkanı bu konuda inisiyatif alsın dedik ve dedik ki tüm siyasi partilerden oluşan özel yetkilerle donatılmış bir komisyon oluşturulsun. Tekrar ediyoruz. Temennimiz evet o komisyon bugünlere yetişmedi ama zaman kaybedilmesin artık. Hızlanalım. Madem bir devlet politikasından bahsediyoruz Kürt meselesinin çözümüne dair o zaman bunların emarelerini somut bir biçimde görelim. Toplumun bunları görmeye ihtiyacı var. Bunu yineliyoruz. Komisyon bir an evvel oluşsun. Özel yetkilerle oluşsun. Bu bir kazanım olarak görülmeli. Çok hayırlı, çok önemli, tarihi bir meselenin çözümü için yola koyulacak bu komisyon. Ve Türkiye'de Toplumsal barış, toplumsal bütünleşme ayağıyla ilgili de çok önemli yine bir rol oynayabilir. Sevgili arkadaşlar, biliyorum en çok merak ettiğiniz konu, günlerdir tartışılan konu. Silahların devre dışı kalması için bundan sonra ne yapılacak konusu. Bu konunun çeşitli cevapları var tabii ki. Bazıları bizde, bazıları bizde değil takdir edersiniz ki. Bunu her zaman açıklıkla ifade ettik. Çünkü süreç tarafları açısından daha önce de söylediğimiz gibi kendi ritminde ilerliyor. Ancak biz önemli öznesi olarak sürecin bir kolaylaştırıcılık rolü üstlenmek istiyoruz. Ne yapmak istiyoruz? Yolu açmak istiyoruz. Bu yol sağlam dayanaklarla yürünebilsin diye. Yıllardır yapmaya çalıştığımız şeyi yapıyoruz siyaset konuşsun diyoruz. Farklı fikirler Türkiye'de örgütlenme özgürlüğüne kavuşsun diyoruz. İnsanlar fikirlerini özgürce ifade edebilsinler diyoruz. Halk iradesine saygı duyulsun diyoruz. Seçme seçilme hakkına saygı duyulsun diyoruz. İnsanların tercihlerine saygı duyulsun diyoruz. Herkes için adalet hakkından bahsediyoruz. Hepimiz için barış hakkından bahsediyoruz. Hepimiz için demokrasi hakkından bahsediyoruz. Bizim kolaylaştırıcılık tanımımız tam da böyle bir şey ve siyasi partilere yaptığımız çağrının bağlamı da tam da böyle bir yer. O yüzden biz 11 Temmuz'da Süleymaniye'de gerçekleştirilecek 12 Mayıs kongre kararlarına uygun bir şekilde atılacak bu somut adımı izlemek için eş genel başkanlarımız Bileşen partilerimizin eş genel başkanları, eş sözcüleri, merkez yürütme kurulu üyelerimiz, milletvekili arkadaşlarımızın bir kısmıyla birlikte DEM Parti heyeti olarak 11 Temmuz'da Süleymaniye'de bir grup PKK'nın katılımıyla gerçekleştirilecek bu ilk adıma, bu tarihi ana tanıklık etmek için orada olacağız. Bunun yalnızca bir tanıklık olmadığını biliyoruz. Tanıklığın çok önemli bir sorumluluk, ciddiyet yüklediğinin de farkındayız. Biz bu olaya, bu meseleye ciddi yaklaşıyoruz ve herkesi zaten ciddiyetle yaklaşmaya davet ediyoruz en başından beri. Yalnızca DEM Parti'nin meselesi olmadığını söylüyoruz. O yüzden şu çağrımızı da yinelemek istiyoruz. Bu tarihi ana yani silahların tümden devre dışı kalması için atılacak bu somut adıma kongre kararlarına uygun bir şekilde ve Sayın Öcalan'dan gelen bugünkü mesaja uygun bir şekilde atılacak bu adıma bu ülkede Türkiye'nin demokratikleşmesi ve Kürt meselesinin eşit, adil, onurlu ve kalıcı bir şekilde çözülmesi için kendini sorumlu hisseden Herkesin aynı hassasiyetle yaklaşmasını temenni ediyoruz. Bunu bir yenme yenilme, bunu bir tasfiye, bunu bir taviz gibi görmemek, böyle yaklaşmamak ve bu dili, üslubu ve yaklaşımı değiştirmek gerekir. Görüyoruz ki halen sürecin hassasiyetine rağmen bu dil tercih ediliyor. Bu meselenin bu dille çözülemeyeceğini geçen on yıllar bize gösterdi. Önümüzdeki on yıllarda yeni bir dil, yeni bir yaklaşım, yeni bir üslup ve yeni bir zihniyete ihtiyacımız var. Bunu görmeyi temenni ediyoruz. Aynı zamanda diyoruz ki bu tarihi eşik bizim için bu anlama geliyor. Toplum içinde çok önemli anlamları var. O sebeple de demokratik siyasete tam geçiş için gereken tüm mekanizmalar bir an önce oluşturulmalı. Yani ne gerekiyorsa yapılmalı. Bu bir şekilde yasayla desteklenerek, yasal güvencelerle desteklenerek bu fırsat kalıcı hale getirilmeli. Sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, bu tarihi eşikte tarihi bir açıklamanın geldiğini söyledik. Bu ilk tarihi açıklama değil ancak yeni tarih yazımı için unutulmayacak açıklamalar bunlar. Tarih bu açıklamalarla bu açıklamaların içerdiği ve bundan sonra ona uygun şekilde atılacak adımlarla yazılacak. Hem yakından takipçisiyiz biz bu sürecin. Hem yalnızca den partiye bırakılmaması gerektiğini tekrar ifade ediyoruz kendimize güveniyoruz. Bu konudaki tecrübemize, ortak mücadelemize güveniyoruz. Ancak Türkiye'nin bu kadar kritik bir meselesinde herkesin sorumluluk üstlenmesi gerektiğini düşünüyoruz ve herkesin yapabilecekleri olduğuna da inanıyoruz. O sebeple yalnızca Kürt sorunu için değil, uluslararası bir mücadele ve dayanışma içinde tarihi bir dönüm noktasında olduğumuzu ifade etmeliyiz. Yine bir başka temennimiz, dünya barış ve çözüm deneyimlerinden bahsederiz hep. Oralardan esin almaktan bahsederiz. Türkiye'de geliştirilecek olan barış ve demokratik çözüm modelinin dünya literatürüne geçmesini temenni ediyoruz varacağı hedef itibariyle eşit bir kardeşlik, demokratik bir Türkiye yaratıp bölgeye örnek olmasını, Orta Doğu'ya örnek olmasını temenni ediyoruz. Yani Türkiye halklarının barışının demokrasiye sarılarak, demokrasiyi güçlendirerek, demokratik bir cumhuriyeti inşa ederek başarıya ulaşmasını temenni ediyoruz. Bu konuda da üzerimize düşen sorumluluğu almaya hazır olduğumuzu dün de ifade etmiştik. Bugün de bir kez daha yineliyoruz. Sağ olun geldiğiniz için. Sorularınız varsa hızlıca alayım. Sizden başlayayım peki. Buyurun. Bir video Soruyu duymayanlar için tekrar edeceğim. Geçen tekrar etmeyi unutmuşum bu konuda. Özel olarak bir not iletildi. E, Sayın Öcalan'ın ikinci bir video mesajı olacak mı? E, 11 Temmuz'da olacağına ilişkin bizde bir takım bilgiler var dediniz. E, bizde böyle bir bilgi yok ikinci bir video olacağına dair. Takdir edersiniz ki biz 11 Temmuz'da Süleymaniye'ye gideceğimizi sizlerle paylaştık ve e, gideceğiz, orada olacağız. E, ancak biz... Hem orada ev sahipleri var. Yani Irak-Kürdistan bölgesinde gerçekleşecek sonuçta bu adım orada atılacak. Şeyi bilmiyoruz. Bir grup PKK'linin katılımıyla gerçekleşecek bir somut adımı izlemeye ve o tarihi anda orada olmaya gideceğiz. Ancak orada içeriye dair bizim bir bilgimiz yok. Bu bilgi olsa olsa bu somut adımı gerçekleştirenler ve gerçekleştirmeye hazır... Dananlarda olabilir. Ancak Sayın hocalandan ikinci bir görüntülü video bilgisi bizde yok. O yüzden bunu teyit edemiyorum. Teşekkür ederim. Var mı başka soru? Arkadaşlar buyurun. Evet. Bir kadın arkadaşla devam edelim isterseniz. bazı siyasi partilerin yönünde haberler çıktı. Böyle bir eee çağrımız geri dönüş Şimdi bizim şöyle bir çağrımız var. Eee soruyu tekrar edeyim unuttum evet. Bazı siyasi partileri de buraya davet ettiğimiz ya da çağırdığımıza ilişkin sordunuz. E biz bunu zaten bu kürsüden daha önce defalarca yaptık. Bu yalnızca iktidarından muhalefetine herkesin meselesi, yalnızca den partinin meselesi değil. Biz sorumlu hissediyoruz kendimizi. Türkiye'ye karşı sorumlu hissediyoruz. Türkiye'nin barışına karşı sorumlu hissediyoruz. Türkiye'de demokratik çözüme karşı sorumlu hissediyoruz. Türkiye'de eşit bir yaşamın inşasına dair bir sorumluluk üstleniyoruz. Bu yalnız bir siyasi partinin meselesi değil olmamalı. Bu arada şunu da ifade etmeliyim. Muhalefet partileri tüm bu yaşanan antidemokratik uygulamalara rağmen, tüm bu yaşanan olumsuzluklara rağmen bu sürece destek vermek istiyorlar ve biz bunu büyük bir memnuniyetle karşılıyoruz. Son derece yapıcı bir yerden pozisyon almak istiyorlar. Ancak bu pozisyonu güçlendirebilecek adımların, bu pozisyonu güçlendirebilecek bir takım Görüşmelerin iktidar bloku tarafından da yapılması gerekir. Elbette biz e, bu e, somut adıma, bu tarihi ana tüm siyasi partilerin aynı sorumlulukla yaklaşıp iktidarından muhalefetine orada olmalarını ve sorumluluk almalarını isteriz. Bu gizli saklı bir şey değil, açık, aleni bir biçimde e, söyledik zaten bunu. E, i̇ktidar bloku da, muhalefet partileri de, parlamento dışındaki muhalefet partileri de 11 Temmuz'da Süleymaniye'de bu ana tanıklık etmeli. Tanıklık edip bu sorumluluğa ortak olmalı. Eğer Türkiye'de demokratik siyaset alanının genişlemesini istiyorsak bu meseleye böyle yaklaşmak durumundayız. Sizin vardı sorunuz onu da alayım. Ben aynı bir başka soru. Ee, Barış sürecinin toplumsal önemli dedin. Sizce bu terörsüz Türkiye süreci e, halk nezdinde bir meşruiyet kazanıyor? Nereden ödedildi? Ben ilk kısmını duyamadım. Sizce dediniz? Terörsüz Türkiye süreci toplum nezdinde bir meşruiyet kazanmış gibi performans akımları değerlendirilebilir. Şimdi nereden baktığınıza bağlı siz şöyle sordunuz soruyu. Sizden doğrudan alıntılayarak soruyorum. Terörsüz Türkiye süreci Toplum nezdinde bir meşruiyet kazandı mı dediniz? Biz böyle adlandırmıyoruz. Bir kere e, bunu söyleyelim DEM parti olarak. Biz barış ve demokratik toplum süreci olarak bakıyoruz bu sürece. Yıllarca terör, güvenlik meselesi gibi kavramlar kullanıldı. 10 yıllar bize gösterdi. Türkiye'nin deneyimleri bize gösterdi ki meseleyi doğru adlandırmayınca doğru sonuçlar da alınamıyor. O yüzden meseleye böyle yaklaşmamak gerekiyor. Toplumsal meşruiyeti olan konu toplumsal talebin kendisidir. Bugün toplumsal talep Türkiye'nin daha özgür, daha eşit, daha adil bir ülke olması yönünde. Dolayısıyla evet demokratik çözümden, barış arayışından daha meşru bir şey olamaz, olmamalı. Bunun meşruiyetini arttırmak, kaygıları gidermek, endişe, duyulan endişeleri anlamak, itirazları, eleştirileri, önerileri yapıcı bir biçimde değerlendirmek iktidarından muhalefetine herkesin görevi ancak şunu da hatırlatmak isteriz. En çok da devlet yetkililerinin görevi. En çok da bu ülkeyi yönetenlerin görevi. Eğer bir devlet politikasından bahsediyorsak ki dün MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli yaptığı açıklamada böyle dedi ve doğrudan Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulundu. Bugün Cumhurbaşkanı kendisine grup toplantısında teşekkürlerini ifade etti, şükranlarını ifade etti, memnuniyet duyduğunu ifade etti. O halde bize de şunu söylemek düşer. Toplum olarak da, siyasi partiler olarak da, muhalefet partileri olarak da şunu söylemeliyiz. Evet, biz bu memnuniyet verici söylemlerin, sözlerin eyleme dönüşmesini bekliyoruz, somut alaba dönüşmesini bekliyoruz. Tabii ki toplumsal meşruiyet, hukukla, yasal güvencelerle güçlenir. Ama e, barış ve demokrasi hakkından e, daha meşru bir hak ne olabilir ki? Buyurun. Adalet Bakanı ile Den Parti İmralı heyetini yapacağı görüşmeyi e, sordunuz. Neden ertelendiğini sordunuz. Bugün Adalet Bakanı Yılmaz Tunç açıkladı zaten neden ertelendiğini. Yeni bir gün belirledi mi diyorsunuz? Evet. E, yeni bir gün henüz belirlenmedi. Önümüzdeki günlerde bu görüşme gerçekleşecek ama bu görüşmenin gerçekleşememiş olmasının nedeni de e, cenazeye katılım e, dolayısıyla olduğunu Adalet Bakanı da ifade etti. Ne yazık ki e, biz de bir daha böyle acılar yaşanmasın diyoruz. Bir daha ölümler yaşanmasın kim olursa olsun hangi etnisiteden olursa olsun hiç fark etmez artık artık yeter artık çözüm konuşsun ölüm konuşmasın yoksa başka soru teşekkür ediyorum geldiğiniz için sağ olun arkadaşlar iyi çalışmalar iyi kolaylıklar kolaylıklar diliyorum sağ olun. E aí